Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 22 Kasım Pazartesi. Merhaba. Üst üste 15. rekor. 7 günlük inzidens 386,5'a yükseldi. Dördüncü dalga ilerlemeye devam ediyor. Almanya'da 7 günlük inzidens hafta sonu tatili nedeniyle birçok verinin gecikmeli olarak istatistiklere yansımasına rağmen pandeminin başlamasından bu yana 386,5'la bir rekora daha imza attı. Ülke çapında 7 günlük yeni korona enfeksiyon inzidensi hızla artmaya devam etti. Robert Koch Enstitüsü'nün sağlık dairelerinden gelen verilerine göre bir önceki gün 372,7 olan değer 386,5'e yükseldi. RKI Başkanı Profesör Wieler 5. dalga uyarısı yaptı. 7 günlük inzidens bir hafta içinde 100 bin insan başına düşen yeni korona hastalarının sayısı anlamına geliyor. RKI tarafından yapılan açıklamaya göre 24 saat içinde ülke çapında korona hastalarının sayısı 30.643 arttı. Aynı süre içinde 62 insan daha hayatını kaybetti. Kural olarak hafta sonları daha az test yapıldığından ve test sonuçlarının tam olarak bildirilmemesinden dolayı vaka sayısının daha yüksek olduğu tahmin ediliyor. RKI Müdürü Lothar Wieler 5. dalga konusunda uyardı. Temasların azaltılması ve aşılama yoğun bir şekilde başarılı olmazsa mevcut modellemeye göre 5. dalgayı da yaşayacağız. Şimdiye kadar daha fazla insanın bu kolay adımı atmaya karar vermemiş olması üzücü, dedi. Artık Almanya'da insanların temaslarının her yerde kısıtlanması gerektiğini söyleyen Wieler, büyük kutlamalardan, büyük etkinliklerden ve kapalı mekanlarda kalabalık toplantılardan kaçınılması gerekir. Pandemiden çıkış yolu aşı diye konuştu. Almanya Daimi Aşı Komisyonu STIKO Başkanı Mertens de 5. dalganın mümkün olduğunu açıkladı. 5. dalga ile ilgili açıklamalar Avusturya'da olduğu gibi Almanya'da da aşı zorunluluğunu yeniden gündeme getirdi. Bavyera Başbakanı Söder, ARD kanalına yaptığı açıklamada işte bu yüzden Avusturya'da olduğu gibi Şubat ayından itibaren önümüzdeki yılın ikinci yarısı için genel bir aşı yükümlülüğümüzün olup olmayacağını konuşmamız gerekiyor dedi. Ancak İktidarı devralmaya hazırlanan SPD, Yeşiller ve FDP aşı zorunluluğuna karşı çıkıyor. Politikacıların gün boyu başkalarını eleştiren açıklamaları tepkilere sebep oluyor. Bazı eyaletlerin politika sözlüğünde öz eleştiri olmadığı görülüyor. Söder hariç herkes suçlu.
Es ist ja sehr beeindruckend, dass nahezu alle Virologen, Epidemiologen und Wissenschaftler auch die Wirkung dieser neuen Welle in ihrer Wucht und Geschwindigkeit nicht richtig eingeschätzt haben.
Virologlar, epidemiologlar ve bilim insanları bile yeni dalganın gücünü doğru tahmin yapmadı. Yalanını söylerken bile yüzlerinin kızarmaması dikkat çekiyor. Tanınmış tüm bilim insanları uyarmıştı. Drosten 2 Eylül'de ilişkilerin sınırlanmasını istemiş, RKI ise Temmuz ayında aşı oranı yükselmezse kışın zor geçeceğini açıklamıştı. Hessen'de bugünden itibaren birçok il ve ilçede yeni aşı merkezleri hizmet vermeye başladı. Kassel Belediyesi ise Scheidemannplatz'taki Gençlik Dairesi'nde aşı merkezini hizmete soktu. Orada kayıt olmadan aşı yaptırmak mümkün. Königsplatz'taki City Point'te de aşılama çalışmaları sürüyor. Kassel bölgesinde 86 insan daha koronavirüsüne yakalandı. Ölüm vakası kaydedilmediğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde 49 insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. 7 günlük insidens Kassel'de 201,9, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise 174,7 olarak belirlendi. Kassel bölgesinde pandeminin başlangıcından bu yana 434 insan virüsten hayatını kaybetti. Federal Sağlık Bakanlığı'nın güncel aşı yönetmenliğini sert bir şekilde eleştiren doktorların örgütlendiği Hartmann Birliği'nin Aşağı Saksonya Başkanı Stiller, milyonlarca doz Moderna aşısının kullanılmak yerine depolarda çürümeye terk edildiğini söyledi. Bakanlığı ev doktorlarına arta kalanların verildiği aşağı yapılar olarak gördüğünü belirten Stiller, küçük muayenehanelerde aşı dozlarının tutulmasının zor olmasının bakanlık tarafından dikkate alınmadığını söyledi. Aynı şekilde Ev Doktorları Birliği Başkanı Weigelt, bakanlığa gönderdiği bir yazıyla BioNTech aşılarının ev doktorlarına az sayıda verilmesi kararını protesto etti. Bakanlığın karar altına aldığı aşı tedarik yönetiminin aşı kampanyasını desteklemekten ziyade kösteklediğini belirten Weigelt, bakanlığın beklenmedik bir hızla BioNTech aşı dozlarının ev doktorları için kısıtlanmasını eleştirdi.
Saksonya Eyalet Doktorlar Odası Başkanı Bodendieck ise eyaletteki hastanelerdeki durumun son derece kritik seviyeye yükseldiğini ve durumun giderek daha da kötüleştiğini açıkladı. Eğer gidişat böyle devam ederse hastanelerde kimin tedaviye alınacağına ve kimin ölüme terk edileceğine, yani triyaj kararlarına başvurulmak zorunda kalınacağını söyledi. Gelen her hastanın tedaviye alınmasının zorunlu olduğunu söyleyen Bodendieck, bu durumda hangi hastanın iyileşme şansının daha fazla olduğunu tahmin ederek karar almak zorunda kalacağız, dedi. Saksonya'daki ırkçı ve faşist partilerin toplumsal dayanaklarına baktığımızda hiçbir göçmenin Saksonya hastanelerine muhtaç kalmamasını dilemek durumundayız. Mülteci haklarına karşı savaş açan Avrupa Birliği sınırlarında mültecilere karşı kale duvarları yükselirken, kale içinde kalan halklar ise korku ikliminin içine çekilerek mülteci düşmanlığı üzerinden şövenizm saflarına çağrılıyor. Bu gerçeğe rağmen Irak'a geri dönen mültecilerin Polonya ve Belarus polisi tarafından dövüldükleri ve işkence gördükleri haberleri servis ediliyor. Polonya'daki gerici hükümetin mültecileri geri püskürtmek için elinden geleni yaptığı biliniyor. Mülteci akınını durdurmak isteyen Avrupalı hükümetler de uluslararası mülteci mevzuatının Polonya tarafından bilinçli bir şekilde ayaklar altına alınmasını görmezden geliyor. Bu insanları topraklarından koparan iç savaşın, yoksulluğun sorumlusu olan Avrupa ülkeleri Belarus'un çok sayıda mülteciyi sınıra yığması sonucu Rusya karşıtı propagandaya hız verdi. Avrupa Birliği Belarus Başkanı Alexander Lukashenko'yu organize biçimde göçmen ve mültecileri Batı'ya karşı baskı oluşturmak için Avrupa Birliği sınırına yığmakla suçluyor. Avrupa Birliği mevzuatını tamamen yürürlükten kaldıran Polonya'ya karşı Avrupa kurumları herhangi bir girişimde bulunmuyor. Bu suçlamalar sürerken son derece zor ve insanlık dışı koşullar altında tutulan mülteciler arasında koronavirüsü de hızla yayılıyor. Dünya Sağlık Örgütü halihazırda sınırdaki salgın durumunu inceliyor. Şimdiye kadar çok sayıda mültecinin soğuk hava, açlık ve hastalıklar nedeniyle sınırda yaşamını kaybettiği biliniyor. Bu genel durumda insan hakları ve demokrasinin beşiği olduğu iddia edilen Avrupa ülkelerinin yüzündeki demokrasi cilasının dökülmesine sebep oluyor.
Fransa'da Sarı Yelekliler Hareketi'nin 3. yıl dönümünde yüzlerce insan protesto gösterisi yaptı. Protesto sırasında vergileri, düşük emekli maaşlarını ve Fransızların sorunlarını bilmeyen politikacıları eleştiren Sarı Yelekliler sık sık hükümet karşıtı slogan attı. Polis göstericilere göz yaşartıcı gazla müdahale etti. Polis yürüyüş sırasında birçok kez kordon oluşturarak eylemcilerin yürümesini engelledi. Polisin bazı eylemcileri copla darp ettiği görüntülendi. Göstericiler birçok çöp bidonunu ve çeşitli maddeleri ateşe verdi. Macron yönetimi karşıtı pankartlar taşıyan göstericiler, Macron istemese de işçilerin onuru ve daha iyi dünya için biz buradayız gibi sloganlar attı. Gösteride Macron, Paris Emniyet Müdürü ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile ilgili karikatürler taşındı. Karikatürler hakaret içerikli olduğu gerekçesiyle iki kişi gözaltına alındı. Sarı Yeleklilerin sembolik figürlerinden Jérôme Rodrigue'nin yanı sıra hareketin ilk haftalarından bu yana protestolara katılan Orleans kentinden 68 yaşındaki Marie Huguet de katıldı. Sarı Yeleklilerin galip geleceğini düşündüğümüz için buradayız diyen Huguet, Fransa'nın dünyanın en çok vergilendirilen ülkesi olduğunu belirterek Fransız siyasetçilerini vatandaşların sorunlarını bilmemekle suçladı. Ayda 1000 eurodan az emekli maaşı alan arkadaşı Georgette'le birlikte gösteriye katılan Huguet, emekli maaşlarımızı düşürdüler. Ayrıca söz verdikleri 100 euro destekte blöf dedi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.